Tarım üretiminde böylesine ciddi bir problem ortada çözülmeyi beklerken hükümet gıda fiyatlarına çözüm olarak on ülkede tarım arazisi kiralamayı planlıyor. Gel de sık sık tekrarladığım bir cümleyi burada tekrarlama. Allah akıl fikir versin bunlara. Kendi memleketimizde ekilemeyen arazinin varlığını herkes biliyor ama on ülkede biz arazi kiralama peşine düştük vatandaşımızın derdine derman olmak için. Ülkemizin bereketli toprakları, çalışkan çiftçimiz elinde mahsul vermeyi beklerken iktidar maalesef yüzünü başka ülkelere dönmüş, güya milletin derdine çare arıyor. Güney Amerika'da, Rusya'da. Muhterem arkadaşlarım, taşıma suyla değirmen bile dönmezken binlerce kilometre uzaktaki ülkelerin topraklarında bizim insanımızın karnını doyurabileceğini sananlar ne çiftçinin yüzünü güldürebilir ne de çarşı pazardaki fiyatların düşmesini sağlayabilirler. Bunu böyle bilsinler. İktidar muhalefetle uğraşıp kavga ortamı oluşturarak seçimi kazanmak için kırk dereden su getireceğine önünde duran enflasyon sorununu çözmeye odaklansın. otuz lirayı aştığı için çiftçinin alamadığı mazotu artan fiyatlarıyla toprağına dökemediği gübreyi düşünsün. Teklifimiz bu. Muhterem arkadaşlarım, hakikaten düşünmek çok önemli bir şey. İstişare etmek de düşünceyi harekete geçirme, geçirebilmek için çok ama çok önemli bir yaklaşım. Ama bu iktidar hiçbir konuyu müzakereye yanaşmıyor. Çünkü müzakere etmek demek bir konuda farklı, hatta birbiriyle çelişen fikirleri dinleyip sonunda makul bir karara gelebilmek demektir. Farklı fikirleri dinlemeden doğru karar vermek mümkün değildir. Bugünkü iktidarın en büyük zaafı işte söylediğim bu noktada düğümleniyor maalesef.
İşte bundan dolayıdır ki yönetme kabiliyetini yitiren iktidarın çiftçiye verdiği zarar yüzünden çiftçimiz her gün isyan ediyor. Üretirken tükeniyoruz diyor çiftçimiz. Milleti öğüten, üreticiyi tüketen, gençlerimizi sömüren bu çarkı durdurmak mecburiyetindeyiz. Biz milletimizle birlikte bu çarkı kırıp yerine insanca bir yaşamın mümkün olduğu adil bir düzeni mutlaka inşa edeceğiz Allah'ın izniyle. Üreteni tüketmeyeceğiz. Çiftçimizin artan girdi maliyetlerine yönelik bir bütçe ayırıp onun problemlerini mutlaka çözeceğiz. Yap, işlet, devret projelerine ayrılan bütçeyi israfa ve yolsuzluğa mahkum eden bir anlayışı ortadan kaldıracak, buradaki imkanları doğrudan doğruya ağırlıklı olarak çiftçimize tahsis edeceğiz. Ve inanıyorum ki bu yapıldığı takdirde çiftçimiz kalkınacak ve topraklarımız yeniden yeşerecek. Vatandaşı borca esir edip rant çevrelerinin çıkarlarına, çıkarına çalışan bu düzen mutlaka değişecek. Enflasyonu artıran sebepleri ortadan kaldırıp vatandaşlarımızı temel ihtiyaçlarını, ihtiyaçları için bile kredi çekmesine sebep olan bugünkü ekonomik modeli mutlaka değiştireceğiz. Zaten bu değişiklik olmadan problemlerin çözülmesi mümkün değil.